Selamlar herkese. Ben Umut. Bugün sizlerle birlikte savaş alanı atacağız. Çoktandır hiç savaş alanı gelmiyor. En son da attığımda hani montaj yapmıştım. Şimdi sesli bir şekilde savaş alanına başlıyoruz. Karşıda bayağı bir güçler var. Yani bu videoyu böyle direkt sesli yapacağım. Kim geliyorsa falan direkt dalacağım yani. Ona dalmayacağım. O kadar da değil yani. Bakalım kimler var? Kimle bak. Ermak burada 170-180k adam. Şuna dal. Heh, şöyle tamam. Ben de bana bakmıyor zannettim. 50 level mi? Şöyle tamam. Bakayım. Kamera bir dursa. Ha tamam. Şak şak. Direkt şunu at da ölsün ya. Dur şunu. Geçenki videoda şey oldu ya. Benim ses az geldi, sıkıntı çıktı. O yüzden bir daha böyle yapmayacağım. Yukarı alıyorum. Yukarı alınca da bayağı bir ses az geliyor. O yüzden bir daha yapmayacağım. Kim var lan, bulalım birilerini. Aha birini buldum. Gel lan buraya. O benim oğlum. Bana salın onu. Gel. Hadi. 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 Hadi lan. Çık oğlum oradan, çık. Bana yüzünü göster. Çık oradan. Aha çıkıyor, çıkıyor, çık çık. Dal dal dal. Buna ne yapalım böyle, direkt bunu basalım abi. Bununla hiç uğraşmayalım. Direkt bas şeyi. Alanı bas. Ölür bu ya. Baksana 2.5K vuruyor adam. Dun, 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 dun. Öldü. Öldü. Sayı niye bizdensin? Bizdensin. Sayı neden bizdensin? Düşündürücü. Bir düşünüp geleyim ben. Aha gel buraya. Adama dala dala var ya. Na Oğlum acıdım lan. Bak şuna gerçekten uyuz oluyorum ha. Bir dahakine tam ayarlayacağım ya. Böyle şey mi olur abi? İnşallah bokluk çıkmaz. Vallahi bak söverim bak. Bakayım. Tamam. Ha ya. Benim askerler kesti lan bunu. Askerler kesti yemin ediyorum ya. Çok saçma abi. Pot basalım mı biraz? Biraz pot basalım bence de. Şimdi şuraya. Aha orada bir beleş freye var. Onu alalım bir. Şu potu bas da. Şuna bir dal. Daldık onu. Şimdi dal buna. Oğlum ya sabah sabah video mu çekilir ya? Ben hiç halim sabah dedim, şu an saat kaç biliyor musunuz? 13'ü 9 geçiyor.
Ama şöyle bir şey var. Ben şimdi 3.30'da mı ne yattım? Yani şuna basalım da. Ya 3.30'da yattım. Film izledim, bir şeyler yaptım. Sıkıldım. En sonunda yattım böyle. Uykum geldi. Sabah böyle kalktım 11, 11.30 gibi amfi attım. Sonra biraz zaman geçti. İşte direkt video açayım dedim. Çoktandır böyle videolar gelmiyor. Hani normal çar tanıtım geliyor. Ya tanıtım istiyorsanız alta yazın. Çarlarınızı tanıtabilirim. Bakayım bunlar abi, anlamıyorum ya. Hiç mi büyüme? Bak bende şu an 5K büyüme taşı var. 5K. Muhteşem. 5K, ben onu 10K yapmadan level zaten 10K yapacağım. Her şeyi yapacağım. Tanrı bereketi 300 tane falan olacak. Gel sen buraya. Hayvan gibi olacak diye düşünüyorum yani. Peri direkt turuncu olacak. Ya ben aslında onlar dedim. Önemli olan ekipmanlar, geliştirmek. Bu tür şeyler daha önemli. İnşallah tek yemez ya. İnşallah tek yemez. Tamam, 20K yedi. Bununla ölür inşallah. Seni kesiyorum, var mı bir diyeceğin? Vay, benim kankim sinirlendi ya. Benim kankim sinirlendirmeyin ya. Ermak baba. Bakalım SGA'sına hayvan gibi adam. Şey yapalım da 166K abi, adam hayvan gibi abi, şuna bakar mısın? Çara bak. Çok iyi ya. Ya tebrik ediyorum kendisine. Çok güzel bir çar kasmış yani. Dur şuna şey yazalım da. Bayağı iyi yani. Çok da bir iyi bir insana benziyor yani gerçekten. Böyle ne bileyim. Diğerlerine öbür bir tane şey vardı. Bay Magic diye biri mi ne vardı böyle? Bu kim lan? Bu bayağı sağ yer oğlum. Baksana bineğe falan bak oğlum. Of, bu adam beni yer. Bakayım. La oğlum ya, yenileceğiz herhal. Bakayım, vallahi yenileceğiz. Dur bakayım. Lan yok lan, ne yeniliyoruz ya? Oğlum hayırdır ya. Bine kaldı diye adam mı oluyor lan? Adam oluyor da yani güçlü olmuyor. İlla yani bine kalınca güçlü olmuyorsun. Ama benim 6300 ruh değerim var. Çünkü ben eziyim. Aynen, bu kim? CH Hasan. Hasan bize daldı. Hasan baba. Ay, ay. Hasan öldü. Hasan öldü. Evet. Dal lan birine. Gel sen buraya. Gel buraya. Aha, bu adam amfide karşıma geldi. Gel buraya. Gelin lan. Gel buraya. Lan benim. Aha, ona dalma dur. Ne olur ne olmaz oğlum. Şimdi çıkın siz oradan, ben sizi yiyeceğim.
Bir manyaklık yapıp sabah aç karnına kola içeyim mi? Hayır, içmeyeceğim tabii ki de. İçersem ölürüm. Çıkar mısın? Allah'ım, kaynağı da aldım ya. Lanet olsun. Allah. <laughs> Allah'ım. Allah'ım ya. Elim çarptı abi, kaynağı da aldım, lanet olsun ya. Allah'ım ya Rabbim. Kes lan bizi kaynak. Bunu şey kesiyordu sanırım, bir tane adam vardı. Adı neydi lan? Böyle savaşçıydı, 48 level 200k mı neydi? Kajmer miydi? O muydu? Öyle biriydi, tam hatırlamıyorum. Kajmer'di sanırım. Kajmer kesti onu diye hatırlıyorum. Ne oldu, şöhret falan düştü mü bizim? Bakayım. Yo, gel buraya sen. Gel buraya, gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Sen kimsin? Gel buraya. Gelin lan oğlum, benden kaçmayın ya. Uyuz oluyorum. Gel buraya. Astubay ne oğlum? Astubay ne? Nereye kaçtın lan? Oğlum. Vay şerefsiz. Kaçtı. Benden kaçtı oğlum ha. Ben seni burada beklerim. Tamam, dalmıyorum, tamam. Ne diyor? Saitama peşime bırak, tamam. Buna dalarım ben. Abi Erma çok seviyorum ya. Çok iyi biri abi. Baksana adam Tanrı tarafından durdurulabilir diyor. Ya biz de şey yaparız da videoda olunca biraz şey yapamıyorum yani, kendim böyle. Konuşasım geliyor. Yani normalde konuşmam gerekiyordu. Niye böyle bir şey söyledim onu da bilmiyorum. Çok malca konuştum. Ya savaş alanda aslında şunlarla girmek daha mantıklı da ben daha çok onunla girmiyorum ya. Hani bir tane şey var ya, savaşçının kalkanını kırıyor. O çok hoşuma gidiyor benim. Bayağı hoşuma gidiyor. Ölme de can basayım. Saitama ancak Tanrı tarafından durdurulabilir diyor. Gel sen buraya. Sen kimsin? Davut. Davut'u keselim. At. Z bas, bas şuna. Bas. Oğlum bana direnme. Bana direnme. Uyuz oluyorum. Bana direnmeyin. Yarbay mı oldun? Yarbay. Of. Adamlar yarbay oluyor. Biz daha çavuşuz ya. Çık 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 çık. Allah, bu oğlum bu şey kasmış. Bu bizi yer. Bu bizi yer. Yiyecek gibi duruyor. Ya da yiyemez. Ölme ölme, ne olur ölme. Tamam, ölmedi. Şimdi ölecek ama. 8K vurdu. Oradan bir 10K geldi. Ölmezse çok güzel olur. Can basacağım çünkü. Tamam, çok güzel. Şuradan bir can bas. Lan yeter, bir dur la.
Rutger kim lan? Oha lan, oha. Brrş. Oğlum bu ne? 197K ne lan? 50, Allah belanı ya, 50 vermiş oğlum ya. Ben de bir şey zannettim. Daha yeni level almış o sanırım ya. Vallahi bak daha yeni level almış. Bunun altına böyle güzel bir şekil bir müzik koyacaksın aslında. Çok çok güzel olacak yani. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar da. Videoyu beğendiyseniz yorum atmayı, abone olmayı, paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Daha çok videonun gelmesini istiyorsanız bu dediklerimi yaparsanız sevinirim. Çünkü hani video beğenmeyince çekesim gelmiyor. Like fazla gelince zaten bu seri devam ediyor. Mesela savaş alanı serisi yaparız. Sürekli savaş alanı, her hafta savaş alanı atarız, amfi atarız, çar tanıtımı. Yani haftada 3 kere şey atarım. Video atarım. Böyle olur. Mantıklı da olabilir aslında. Sadece like'a ve izlenmeye bağlı. İzlenirse ben de tabii ki de devamını getireceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.